Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle telefondan nasıl YouTube'a video yüklenir onun videosunu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar sayfamızın en altında daire içinde artı şeklinde bir işaret var. Ona tıklıyoruz. Video yükle diyoruz. Videomuzu seçiyoruz. Başlık oluşturuyoruz. Deneme yazmak istiyorum. Başlığınız ne olması istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Açıklamasını yazıyorsunuz. Yine deneme yazdım ben. Herkese açık bir şekilde olmasını istiyoruz. Konum istiyorsanız konum yazı işaretleyebilirsiniz. Oynatma listesi varsa oynatma listesine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan renk isteyebilirsiniz. Seçebilirsiniz. Ama ben normal olmasını istediğim için normalde bırakıyorum ve sonraki aşamaya geçiyorum. Şurada önemli bir kategori var. Evet, çocuklara özel. Hayır, çocuklara özel değil. Herkes izleyebilir. Ve hayır, videom 18 yaşına üzeri izleyiciler de kısıtlama olmasın diyoruz. İşaretliyoruz arkadaşlar ve yükleye bastıktan sonra videomuz hemen yüklenecektir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.